Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye refah payı ve emekliye seyyanen zam konusunda Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın ikinci toplantıyı yaptığı belirtiliyor. Kulislere yansıyan bilgiler bu şekilde ve Erdoğan'ın özellikle toplumdan gelen yoğun talep ve istekleri duyduğu görülüyor. Şimdi memur ve işçinin tabii ki maaşlarının emekli maaşına göre uçması. Bir taraftan 29 bin bandını zorlayan bir asgari ücret var karşımızda. Şimdi siz emekli maaşını 16-17 binlerden 28 binlerdeki bir asgari ücretten bu kadar kopuk bırakırsanız ve maaş neredeyse yarı yarıya bu kadar ara ve uzak kalırsa emeklinin gerçekten tamamıyla bu konuya öfkeleneceği çok açık. Kamuoyundan gelen tabii ki duyumlar demokratik bir ülke olduğumuz için Sayın Cumhurbaşkanımıza ulaşıyor ve bununla ilgili çözüm için adımlar için toplantılar yapılıyor. Özellikle Cumhur İttifakı'nın ortağı Sayın Devlet Bahçeli'nin partisinden de bir teklif geldiği belirtiliyor. Meclise bir teklif geldi veya geleceği belirtiliyor. Bu gibi olumlu adımlar gerçekten güzel olacak. Emekliyi ve emekçiyi sevindiren her adım tabii ki güzel bir sonuç doğurur. Emekli aslında yanlış anlaşılıyor. Emekliye zam piyasanın hareketlenmesi demek. Emekliye zam piyasadaki paranın döngüsü demek. Bankacılığın güçlenmesi demek. İşsizliğin önlenmesi demek. Neden? Ucu açık bazı muğlak teşvik primleri bazı işverenler veya işletmeler tarafından veya yatırdığımız bu teşvik alanları tarafından gerektiği kadar değerlendirilemeyip dönüşü olmuyor. Bu kaynaklar bir nevi heba olmuş oluyor. Ama emekliye refah payı gibi, seyyanen zam gibi uygulamalar KDV ve bunun daha çok oluşturduğu pozitif adımlar neticesinde hem ekonomi ve sosyal refaha hizmet eden adımlar oluyor. Yani biz burada ne yapacağız? Emekliyi destekleyeceğiz. Biz burada ne yapacağız? Emekli kazansın diyeceğiz. Haydi emekli için elimizi taşın altına koyma vakti. Haydi şimdi harekete geçme vakti. Görüşmek üzere.